Evet arkadaşlar merhabalar. Öncelikle SPK'nın yasal uyarısını bir hatırlayalım. Burada anlatılan bilgi, yorum ve tavsiyeleri yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Sadece kendi şahsi fikirlerimden ibarettir. Hiçbir hisseyi veya enstrümanı al sat tut tavsiyesi değildir arkadaşlar. <coughs> Arkadaşlar merhabalar. En güzel günler, en güzel hafta sonları sizlerin olsun diyerekten bir borsa kapısına hoş geldiniz. Videomuzun konusu endekste ne yapalım, borsanın durumu nedir? Hafta sonu geldi İsrail-İran gerginliği. Bugün Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Erdoğan Hamas lideriyle bir görüşme yapacak. Sonuçlar ne olacak? Bunun bir belirsizliği var borsada. Fakat Cuma günü özellikle saat 3'ten sonra gelen endekse güzel alımlar piyasayı tam tersine yukarı döndürdü. Sizin de size de anlatmış olduğum gibi piyasadan asla korkmayın. Sakin, stresli olmayın. Sakin olun. Psikolojinizi yönet. Borsada psikolojinizi iyi yönet. Sağlam, düzgün, adam gibi derler yani, adam gibi. Adam gibi hissede kaldığın sürece asla bir problem yok. Nasıl Ukrayna-Rusya savaşı çıktığında ne dedim ben? Arkadaşlar bu savaş bizim için bir fırsat da olabilir. Sakin olun. Borsamız ne kadar aşağı gelirse gelsin alın fırsatı, ondan sonra sert yükseliş bekliyorum demiştim. Ukrayna-Rusya savaşının çıktığı ikinci gün ben bunun açıklamasını yaptım. Şimdi de diyorum ki sakin olun, borsamızda yön yukarı. Hemen endeksimizi bir açalım. Bir de WhatsApp grubu için bana çok aşırı bir talep var. Arkadaşlar sınırlı sayıda alıyorum. Onu özellikle belirteyim. Çok kalabalık istemiyorum. Yani benim grubum Telegram grupları gibi değildir. Şu hisseyi şuradan alıyoruz. Şu hisse şuraya götüreceğiz. Şu hisseye grup girmiş. Şöyle öyle bir şey yok. Benim WhatsApp grubumda ucuz kalmış hisseleri paylaşırım. Alan alır, satan satar. Ha, stop noktasını söylerim. Hedefimi söylerim. Buraya kadar potansiyel olabilir. Bunun altı stop. Bunları mutlaka belirtiyorum. Portföyünüzü bana atıyorsunuz. Elinizde ne var, hangi hisseler var, neler varsa onları bana WhatsApp'tan atıyorsunuz. Ben de gerekli değerlendirmeleri yapıyorum. Portföyünüz hakkında değiştirilmesi gereken hisse varsa değiştirebilirsiniz diyorum. Tabii karar tamamen sizin. İşte şu hisse balon olmuş, şu hisse çok pahalı, potansiyel görmüyorum gibi yorumlarda, eleştirilerde yapıyorum. Tabii karar yine sizin. Kimse size zorla bir hisseyi ne aldırabilir, ne sattırabilir.
Haftalık beğendiğim hisseleri paylaşırım. Seans içerisinde ve seans ortasında ses kayıtları yaparım. Durumu anlatırım. Pozisyonlarımızın ne olacağını söylerim. Bu şekilde WhatsApp grubumuza çok talep olduğu için WhatsApp grubumun numaramı paylaşacağımı geçen hafta söylemiştim. Onu da paylaşacağım. Hemen endekse bir bakarak videoyu fazla uzatmayalım. Değerli zamanınızı almayalım. Yarın da zaten bir 4-5 tane ucuz kalmış beğendiğim potansiyelini gördüğüm hisseleri de yarın paylaşacağım. Şimdi arkadaşlar şöyle baktığımız zaman endekse arkadaşlar, burası endeksi bir açalım. Şimdi endeksimizi görüyoruz arkadaşlar. Bir çalışmamız olmuştu daha önceden. İşte 2 saatlik grafikte endeksimizin durumu. Endeksimize baktığımızda burada 2 saatlikte bir düşüş vardı. Burayı kırar kırmaz endekste bir yukarı hareket. Alt destek noktası hani demiştim ya. <coughs> 9450 önemli destek noktası. 9450 altında kapanış yapmadığı sürece yön yukarı. Kısa vade 10.500 ve yıl sonu hedefim 13.000-13.500 aralığı. Benim hedefim budur. Başarı oranımızın da %96 olduğunu asla unutmayın. Şimdi bakıyoruz. Endeksimize işte iletişim WhatsApp numaram arkadaşlar. Bu benim numaram. Adıma sahte hesap, sahte telefon, sahte bilmem ne alanlar var. Onlara asla inanmayın. İşte benim numaram. Biliyorsunuz Kahramanmaraşlıyım ve Bursa'da yaşıyorum. İşte numaram. Sonuna da dikkat ettiyseniz 16 46 yani Bursa Maraş. İşte akılda kalsın diye numaram. Bu numara haricinde kesinlikle kimseyle irtibata benimle geçiyor gibi geçmeyin. Sadece benimle irtibata geçeceğiniz numara bu numara. 546 203 16 46. Benim WhatsApp iletişim hattımdır. WhatsApp grubuma geçmek isteyenler bana buradan ulaşabilirler. Dediğim gibi sınırlı sayıda alıyorum. Evet, endeksimize baktığımız zaman endekste biz 2 saatlikte böyle bir düşüş kanalımız vardı. Düşüş kanalımız burada kırıldı. Cuma günü saat 3'te kırıldı ve yön yukarı oldu. Şimdi dikkat edeceğimiz 9606. Bak aklınızda kalsın. 9606 seviyesinin altında kapanış yapmadığı sürece kısa vade 9850 endeks. 2 saatlikte bakıyorum ben. Genelde 2 saatlik grafiğim %90, 95, 98 tutar. Evet, şöyle baktığım zaman 9850 seviyesine geldiğinde bir miktar zorlanma olabilir. Yani buradan buraya kadar gelip burada biraz zorlanıp tekrar böyle buralarda yatay, bu hareketten sonra bu hareketi bekliyorum. Haberiniz olsun. Şimdi endeks en önemli noktası Cuma günü saat kaçmış? Açılışta görmüştü. Açılışta bir 9450'nin altından sarktı ama tekrardan çabuk toparlandı. Ekonomi Bakanımız Sayın Mehmet Şimşek'in Amerika'da ekonomistlerle, Merkez Bankamızdan gelen olumlu açıklamalar, yani daha önceki yapmış oldukları kısa ve orta vadeli planlarını ekonomide yürürlüğe koyduklarını, asla taviz vermeyeceklerini ve sıkı mali politika uygulayacakları için ve enflasyonda da bir geri çekilme sinyalleri olduğu için borsamız gayet bunu olumlu olarak algıladı ve buradan yukarıya güzel işlem hacmi de 109-110 milyar civarına çıkarak güzel bir ortalama yaptı ve endekste yukarı gitti. Özellikle bankacılık sektörü, ulaşım, holding. Şimdi sanayi şirketlerinde ucuz kalmış hisseler çok fazla var. Sanayi şirketlerinde ucuz kalmış, böyle gitmemiş, potansiyeli olan hisselerde dediğim gibi ben yarın birkaç tane paylaşacağım. Artık günlük 3-5 hisse paylaşmayı düşünüyorum sizlerle. Tekrar ediyorum, WhatsApp grubuna buradan iletişim için WhatsApp'a mesaj atabilirsiniz. Gerekli bilgileri sizlerle paylaşacağım. 546 203 16 46. Videomuzu dediğim gibi fazla uzatmak istemiyorum. Şimdi arkadaşlar, borsa gerçekten bu dönemlerde bir sancılı süreç yaşadık. Özellikle şu 7 Ekim'den bu tarafa bu İsrail'in Gazze'de yapmış olduğu katliamlardan dolayı Orta Doğu'ya yaymak istediği savaşın bir miktar durulduğunu görüyoruz. Yani İran'ı da tamamen içeri çekecekti, çekemedi. Amerika dur dedi. Aslında var ya, bunlar petrol fiyatlarını artırmak istediler. Ama ne yazık ki petrol fiyatları da artmıyor. 80, 75, 85, işte 90, 88 aralığında gitgeller yapıyor. Bunlar istiyor ki dünyada petrol fiyatları artsın, 100 dolara, 130 dolara gitsin. Orada para baronları petrolden para kazanmak istiyorlar. Ama bunu da yapmadılar. Yapamadılar. Baktılar ortalık çok karışacak. Amerika dedi ki yeter. Orta Doğu'ya yayılmasın, ortam gergin olabilir diyerekten bir durulma görüyorum. Yani ben ne demiştim bir önceki videomda, 2 gün önce arkadaşlar, İsrail işte 3-5 drone'la veya orada bir suikast yapabilir, ufak çaplı bir harekat yapacağını söylemiştim ve ne oldu? 2-3 tane drone'la içeriden mi dışarıdan mı Irak'tan mı kalktı, ne oldu belli olmayan tamamen öyle bir kargaşaya yol açtı. Biz de karşılık verdik İran'a dercesine.
Büyük bir sıkıntı yok. Ve bunu algılayan piyasalarda otomatikmen yukarıya gayet güzel bir şekilde hareketini yaptı. 2024 yılında seçim biter bitmez doların 45-50 lira olacağını söyleyen o hainlere de diyorum ki dolar asla hemen 45-50 olmayacak. Ne demiştim? Daş çatlasa, daş çatlasa. Hala iddialıyım. Bana diyorlar ki mesaj atanlar var. Sen nereden biliyorsun da bu iddiayı neye göre söylüyorsun? Benim kendi 24 yıllık tecrübem. Dolar en fazla 36-37, hadi 38'i zorlar. Hadi 38'i zorlar. Yıl sonu hedefim 37-38. Ha ihracatçı firmalar 40 olmasını istiyorlar. Tamam da faizlerin de yabancı bu Deutsche Bank olsun, yabancılar olsun, Amerikalılar olsun, yabancı yatırımcılar faizlerin 50 olmasını istiyorlardı. Faizler 50'yi de geçti. Neredeler? İstediği gibi at oynatıyorlar. Faizle dolar, altın şu anda yarışıyor. Faiz dolara mı yatırsam? Dolara altına mı parayı yatırsam, faize mi yatırsam? Tabii ki faiz daha çok getiriyor şu anda. Ben asla faize para yatırmadım, yatırmam. Bu ayrı. Ben parayı borsadan kazandım ve borsadan kazanacağıma inanıyorum ve siz de borsadan kazanırsınız. Seçimden bu tarafa yaklaşık 20 gün geçti. 20 günde ulaşım, holding, banka, doğru dürüst adam gibi hisse alanlar %30-35 civarında para kazandı 20 günde. Ama dolar altına baktığımızda dolar %7-8, altın %7-8-10 ama sadece dolar sadece %2, 3 bir getiri getirdi. Ve alış satışta da 1000 lira fark var. Onu da sattığın zaman karın bile yok. Dolar altın mıymış, borsa mıymış? Borsa senin bir yılda kazanacağını 20 günde getirdi. Bu önümüzdeki 20 günde de senin bir yılda getirecek faizdeki paranı sadece önümüzdeki 20 günde de getirecek. İşte bu olay bu yani. Nerede zengin olunur? Nerede para kazanılır? Borsada. Bu kadar basit. Bu kadar basit, karmaşık bir şey yok. Yeter ki oradan buradan duyduğunuz saçma sapan hisseleri almayın. Yok 20 kat gidecekmiş. Yok onun işte CEO'suyla görüştük. Onun sahibini tanıyorum. Muhasebecisini tanıyorum. Bana böyle dediler, şöyle dediler. İşte atıyorum yeni halka arz olan hisseler var mesela, çok geri geldi. Yok işte 10 katına gidecekmiş. Veya ucuz kalmış gitmeyen hisseler var, 20 katına geri gidecekmiş. Niye gitsin ya? Bir beklentisi var mı? Yeni bir anlaşması mı var? Büyüme oranında bir gelişme mi var? Hayır yok. Bilançosu da gelmiş, beklentisi bitmiş, balon olmuş, şişmiş, yatay. Aşağı yatay. Seni bekletir.
Para kazanacağın hisseler BIST 30 hisselerinden başkası değildir. Ha diğerlerinin içerisinde de 3-5 tanesi gider yukarı aşağı yukarı aşağı tavan tavan taban taban %10 %10 %10 %10 yukarı aşağı. Ben onlara karışmam. Biz az öz sağlam şekilde kazanırız. Enflasyonun üzerinde para kazandığımız için bizde herhangi bir problem yok. Önemli olan burada yıllık enflasyonumuz kaç? %65-70. Biz bir yıl içerisinde %65-70'in üzerinde para kazanıyorsak işte biz sadece paramızı koruyoruz. Ama bir %70'in üzerine çıkıyorsak para kazanıyoruz. Borsada da sadece 20 günde %30, 30, 25-30 kazandıysak hesaplarsak mantıken %100'ü geçeceğimizi minimum tahmin ediyoruz. O zaman ne diyoruz? Para kazanacaksan borsada kalacaksın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.